Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Valorant hakkında sizlere birkaç bilgi vereceğim. Nasıl erken indirebilirsiniz, nasıl bu kapalı beta sürümünü edinebilirsiniz? Bunlar hakkında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bilmeyen kardeşim, bilmeyen dostlarım, bilmeyen arkadaşlarım hakkında yardımcı olmaya çalışacağım dediğim gibi. Şimdi nasıl yapacaksınız? İlk başta buradan Valorant'ın sitesinden bu linki de ilk başta ilk etapta açıklama kısmına koyacağım. Bu siteye giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında da burada da Riot hesabınız büyük ihtimal vardır diye düşünüyorum. Yok ise buradan bir hesap oluştura tıklıyorsunuz. Var ise kendi hesabınız varsa burada oturum aç'a tıklayıp kendi hesabınızı açıyorsunuz. Burada işte şifrenizi giriyorsunuz. Daha sonrasında otomatikman oturumunuzu açıyorsunuz. Daha sonrasında yapmanız gerekenler. Ne yapacaksınız? Önemli olan nokta bu. Erkek saç modelleri diye bir Yusuf'a bakmıştım. Orada kalmış. Neyse önemli değil. Buradan Twitch'e giriyoruz. Bu arada ben de Twitch'te yayınlar yapıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz. Milver06. Neyse reklamı geçelim. Videoya odaklanalım. Buradan Valorant yayıncılarına giriyorsunuz. Tamam mı? Giriyorsunuz. Sesi kapatıyorsunuz. Ondan sonra bir tanesini örnek olarak girdim. Daha sonrasında bunu durduralım. Telif falan yemeyelim. Burada drop yazamadım. 30 saniye sonra yazabileceksiniz. Ünlem drop yazıyorsunuz. Bütün Valorant oynayan yayıncıları açabilirsiniz. Ardından durdurmayacaksınız. Sesini kapatacaksınız sadece. Ünlem drop. Bu aboneleri açmış sanırım. Ünlem drop. Buraya giriyorsunuz. Ünlem drop yazıyorsunuz. Tamam mı? Ünlem çekiliş ya da. Bazıları onu ayarlıyor. Ünlem mesela drop, ünlem çekiliş. O ona göre size drop atıyor. Yayını dediğim gibi devam ettirip sesini kapatıp arka planda açık olması lazım. Buradan yeni sekmeden açıp umarım laptopunuz, bilgisayarınız iyidir. Telefonda da yapabilirsiniz bunu. Şansınızı arttırmak için birden çok sekme açıyorsunuz. Ardından girip ünlem drop yazıyorsunuz. Bazıları aboneye etkin chat yapıyor. Bazıları bazen bir kısımda açıyor. O kısmı yakalayın. Ünlem drop yazdığınız zaman bu size çıkma olasılığını arttırıyor. Drop düşme olasılığı. Şanslıysanız düşüyor. Bunu da sizlere belirteyim. Ama benim size önerim birçok yayıncıyı açıp ünlem drop yazıp şansınızı beklemek olacaktır arkadaşlar. Düştüğünü nasıl anlıyorsunuz? Size kayıtlı olduğunuz maile bir mail düşüyor.
Ve ardından o mailden, o key'den oyunuzu aktif edebiliyorsunuz. Oyun düşen varsa Discord kanalıma gelip yardımcı olabilirim nasıl aktif edeceğiniz. Ha, sorarsanız bana düştü mü? Bana da düşmedi. Pek aktif değilim çünkü platformlarda ve açıkçası benim pek içime sinmedi oyun. Neden diyecekseniz yani çünkü rakip oyuncu böyle bir ulti attığında falan basitçe ölmek istemiyorum. Bir CS oyuncusu, CSGO oyuncusu olarak basit bir şekilde ölmek istemiyorum. Ha, bu yüzden beni pek tatmin etmedi ama tabii ki de beğenenlere de kesinlikle saygım var. Oyun çıktığı zaman yine bir oynanış videosu atmak istiyorum. Umarım beni beğenmişsinizdir. Sizlere güzel bir şekilde açıklamışımdır. Lütfen bu videoya beğeni atarsanız, like atarsanız çok çok sevinirim. Kanalımda hala abone değilseniz, abone olsanız bana bu yolda büyük bir destek vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.